Merhabalar. Hoş geldiniz Tarot Alize'ye. Günaydınlar. Çok çok güzel bir gün uyanmışsınızdır umarım. Evet. Ya da günün hangi saatinde, hangi saat diliminde denk gelirseniz gününüz çok çok güzel olur, güzel geçmiştir. Şimdi arkadaşlar sabah enerjilerini alacağım. Aklınızdaki kişinin bu sabah zihninden geçenler, gerçek enerjileri almaya hazırsanız ben de hazırım. Yazdığınız konuları da not alıyorum. Açılım yapmamı istediğiniz konuları bildiğiniz gibi onlarla ilgili yeri geldikçe açılımlar yapıyorum sırasıyla. Evet. Önce tabii ki anlık enerji okuması alev destemi aldım. Tam şu anda. Tam şu anda. Aklınızdaki kişi, yani açılıma girdiğiniz anda kendi güncelini alalım. Ne durumda? Hangi enerjilerde? Ay, maske takan birisi var. Yanındaysanız, hani ilişkisi devam eden arkadaşlarım için hani sorunlar vardır. Neyle ilgili maske takıyor bakın. Aşkla ilgili. Salıverme. Deneyim. Hicap. Şöyle bir şey aldım ben burada. Enteresan bir enerji aldım. Sanki bu kişi diyor ki kendi güncelinde bakın. Hani konusu aşk, duygusal konu şu anda, tam şu anda. Enerjisinde ne zaman aşk söz konusu olsa, ne zaman aşkımı dile getirsem veya o duyguyu hissetsem pişman olacağım durumlar içine girdim. Bununla ilgili o kadar çok deneyim sahibi olmuş ki bu konuda çok net. Yani ben aşık olduğum zaman pişmanlıklar da beraberinde geliyor. Yani pişman olacağım sözler söylüyorum veya pişman olacağım durumlar, utanacağım durumlar içine giriyorum. Burada parantez açtığımız zaman neden utanır insan? İşte o kişiye göre. İşte olmayacak veya zor bir ilişki tipi içinde olabilir. Yani yanlış bir kişiye aşık olma durumu olabilir. Veya işte aşk enerjisiyle hani çok yükselme, çok düşme, ağzından çıkan yanlış kelimeler olabilir. Yani bu durumu diyor ben diyor biliyorum diyor. Daha önce tecrübe ettim. Aşk pişmanlıktır formatı var. Yani bu kişinin anlık enerjisinden arkadaşlar. Genel enerjisi değil bu. Hep söylüyorum, anlık enerjiler gelir geçer enerjiler. Böyle bir şey enerjisi var. Ben zaten bu o yüzden en iyisi aşk hissetsem de işte aşık olsam da bunu kendi içimde saklamak. Sanki hiç duygularım yokmuş gibi davranmak dedi. Biraz yukarıya alacağım. O yüzden boş veriyorum.
Sizinle ilgili altındaki kartı görmedim o yüzden. Ödün. Aynen. Gurur. Aşk ve gurur. Öyle bir dizi mi vardı? Yabancı. Bakar mısınız? Ödün ve gurur. Evet. İyileşme. Denge. Ay, çok kontrolcü birisi arkadaşlar. Şu an sizinle ilgili anlık enerjide kendini çok kontrol eden, hatta bakın ayrı olanlar için, ayrı olan işte zor ilişki tipleri, bu kişinin temel mottosu kontrol ve maskelemek, içindeki duyguları bastırmak. Sizinle ilgili anlık enerjide de kendi kendini iyileştirme. Aslında aşk acısı var, aşk duygusu var fakat şöyle bir format atmış kafasına. İşte aşkımı dile getirirsem, aşk duygularını ifade edersem sorunlar yaşarım. Pişman olacağım konular içine, durumlar içine girerim. Pişman olacağım sözler söylerim. En iyisi bu duygudan kendimi azat etmek. Şu an ayrıysanız evet size karşı duyguları var. Sizi istiyor ama aşırı bir kontrol var. Çünkü aşk demek diyor kendimden ödün vermek demek. Aşk demek gururumun rencide olması demek. Yani hata yaptıysa veya işte sizi istiyor, aradaki ayrı ayrı olan arkadaşlarım için işte kavuşmak istiyor ama adım attığım zaman gururumdan ödün vermek demek. Kendimden tavizler vermek demek. Dengemin bozulması demek. Ben bunu daha önce tecrübe ettim diyor. İkiniz arasında tecrübe edilmiş olabilir. Çok uzun süreli bir ilişkiniz var ise veya bu kişi daha önceleri başka birisiyle bu durumu yaşamış ve tecrübe sahibiyim. O yüzden yoğun bir kontrol var. Size karşı kontrol mekanizması çalışan birisi var. Çok evet iyi, kendi kendimi iyileştireceğim. Evet acı çekiyorum ama kendi kendimi iyileştirmek zorundayım dese de yoğun bir kıskançlık enerjisi de var burada. Yani sizin başkasına gitmenizi istemiyor veya başkasını sevmenizi istemiyor. Belki hayatınıza başka birini aldınız, onun olmasını istemiyor. Fakat kendini kontrol etmekten de geri durmayan bir enerji var burada. Bakın görmedin. Vuslat, kavuşmak istiyor çünkü. Çünkü kavuşmak istiyor. Özlem var burada uzak olanlar. Şöyle tutalım.
Ancak aşırı onur, gurur meselesi yapan, bu tecrübeyle sabittir diyen birisi var. Evet, destemi alıyorum. Bu sabah sizinle ilgili zihninden geçenler. Ay ben konuyu söyledim arkadaşlar. Bazen unutuyorum. Zihninden geçenler. Akşam da almaya çalışacağım. Her zaman olduğu gibi yeni gelenler için söylüyorum. İki farklı kişi için de alabilirsiniz. Veya devamı şeklinde. Ay, hadi burayı merak ettim. Kapalı verdi. Evet, bu kartı yaklaştıramıyorum arkadaşlar çizimi. Yıldız kartı bakın. Yıldız kartı var. Yani şans, aradaki şansın devam etmesi durumu. Ne kadar umutsuz olursanız olun şans var diyor. Bir de ben yıldız kartını sürekli takip eden arkadaşlarım biliyorlar. Siz ulaşılmazsınız. Gözünde, onun gözünde yıldız gibi parlıyorsunuz. Fiziksel anlamda çekicilik, fiziksel beğeni, görselinizi beğenmesi fakat bunu dile getirmemesi durumundan da bahseder. Şimdi katinaları da alalım, ondan sonra zihninden neler geçiyormuş. Biraz prens enerjileri var burada ama bakalım. Baykuş. Evet, yine bir bilgelik var. Şurada deneyimden bahsetmişti ya. İsfahan. Ağaç. Zümrüt. Haç. Evet. Tattaret var. Siz bilinçaltında bir tattaret formatında olabilirsiniz arkadaşlar. Kadın erkek hiç fark etmez. Enerjidir. Burada bir dişil enerji figürü var ama yani bir baskılama durumu olabilir. Onun üzerine çok gitme. İşte artık sonuçlan, her şeyden alınma, kırılma, artık hassasiyet, bu durum var. Bilinçaltında siz sanki o konumdasınız veya biraz da ben erkek izleyicilerim için var biliyorum. Karşı taraf hassasiyet geliştirmiş. Yani net bir sonuç bekliyor da olabilir. Şimdi zihninden geçenler. Önce şu kısımları yorumlayalım. En son burayı yorumlayacağım. Arkadaşlar bu kişi bireyselliğine önem veren birisi. Bireysel alanına, özgürlüğüne, kendi alanına, yani şuradaki bir durumdan kaynaklı olabilir. Geçmişini biliyorsanız geçmişte böyle bir yani sıkıntı yaşamış, deneyim yaşamış, pişman olacağı durumlar içine girmek istemiyor. Sizinle var ise biliyorsunuzdur veya başka bir Hani sizin dışınızda birisiyle bu durumu yaşamış. O yüzden bireysel, biraz da fıtrat olarak bireyselliğe önem veren, kendi alanını fazlaca savunan, fazla onurlu, fazla gururlu, kendinden taviz vermek istemeyen bir enerji gördüm ben burada. Biraz da şu kartlardan da gördüğüm kadarıyla bu kişinin, hani siz istiyorsunuz sağlam temelli, uzun vadeli bir düzen olsun ve artık nihayetlensin. Artık nihayetlensin. Burada bir maddi, bakın para koşulları, kaçak göçek davranması bazı kolektifteki arkadaşlarımın aklındaki kişiler için. Maddi konuda yetersiz olduğu için kendi bu düzeni sağlamakla ilgili yeterli görmediği için geri duran veya size sınır koyan, mesafe koyan, o yüzden onuru gururu el vermeyen birisi de olabilir bazı arkadaşlarım için. İkincisi, burada çocuk kartlarını çok aldım ben. Çocukla ilgili konular, çocuk meseleleri olanlar var kolektifte, azınlıkta da olsa bundan dolayı taviz vermek istemeyen birisi de olma ihtimali var. Evet, bu kişi aslında baktığınızda çok iletişime veya diyaloğa kapalı değil. Ama hani artık şöyle bir karakteri var ise, yani ilişkinizin en başından şu ana kadar biraz onur, gurur, gerçek anlamda onur gurur yapan, kendinden taviz vermek istemeyen, sürekli size sınırlar çizen, kestirmeden gitmeyi düşünen birisi ise ve bu kişiden şu an zihin enerjisinde sonuç bekliyorsanız bu kişi, hayır arkadaşlar, sabah enerjisiyle biraz hani hep diyorum ya, bardağın boş tarafına odaklanmış birisi veya fıtratı budur zaten. Bazı arkadaşlarım için fazla duygusallık yerine, burada duygu var, fazla duygularını bastıran, ya böyle alışmış, aileden gelme veya biraz önce söyledim ya, kötü bir tecrübe yaşamıştır. Açtığı zaman sonuçlarının ne olacağını görmüştür. Büyük bir pişmanlık olarak algılamıştır. Bundan kaynaklı. Fakat iletişime, özel iletişim sorunu yaşayan arkadaşlarım için kapalı mı derseniz hayır. İletişime kapalı değil. Özgürlüğüne, bireyselliğine fazla düşkün. Bunun da altında burada söylediğim, şu yine burada bir bilgelik verdi. Şu alttaki kartlara bakacağız. Başka başka sebepler olan birisini görüyoruz. Bakın yine. Evet, bu şu durumu istendiğini biliyor. Köklü, uzun vadeli, aile, ciddiyet. Fakat şu an geri çekiyor kendini. Kendini savunmaya alıyor. Ya bu kişinin iyileşmeye ihtiyacı var. Şöyle bir olumsuzluk yaşamış. Biraz önce söyledim. Bazı arkadaşlarım için hatta aile kurma, aile kavramı demeyeyim ama ailelerle ilgili engeller de olabilir.
Ben ama bu kişinin arka planında evet fıtratı fazla onurlu, gururlu, biraz ben merkezli olma ihtimali var ama hani şuradaki tecrübede onur, gururu duygularından dolayı incinmiş ise zamanında bunun da bilinçaltına kodlanmasını ben görüyorum. Zihin enerjisi çalıştıran birisi var. Duygularını bastıran birisi var. Aslında istiyor mu? Evet. Ama şu an biraz önce söyledim ya, potansiyeli de yeterli değil. Fakat hani düşünüyorum, düşünüyor arkadaşlar. Baskılama durumunda, baskı altında da hissediyor biraz. İstisna minik yine bir parantez açtım. Bu kişinin bir ailesi var ise hani böyle diğer kişiler net olarak olduğu, ondan dolayı da kendini geri tutuyor olma ihtimali var. Şurada bakın kaçak göçek, arkadan dolanan birisi var. Çok net böyle olduğu gibi kendini yansıtma. Neden böyle dediğimde para konusu. Şifalanmak istiyor. Zümrüt kartını verdi. Zenginlik, başarı istiyor. Fakat bunu başaracak konumda değil arkadaşlar şu an. O yüzden kaçıyor. Baskı altında hissediyor, kaçıyor. Maddi konular, iş konuları bunu başaracak potansiyelde değil. İlk söylediği bu sabah enerjiler bazen de tersinden kalkmış oluyor. Ondan dolayı kaçıyor. Bunun üstüne kart almayacağım. Şurada bakın uzaktan bakmak en iyisi diyen birisi var. Şu an için. Yeterli değil. Bu karar alacak potansiyelde değil. Çok enteresan, sabah hep diyorum ya tersinden kalkmış. Olumsuzluklara odaklanmış haç kartıyla. Aranızdaki farklılıklara odaklanmış. Hani küçük farklılıklar bile olsa onun gözünde büyüten birisi var. İşte hep bunu yeni gelenler için söylüyorum. Artık uzun süredir takip edenler. Çok arkadaşlar fiziksel farklılık tabii ki eril dişil enerji, kadın erkek, ondan bahsetmiyorum. Hani fiziksel anlamda toplumda yani çok büyük, bunlara da yanlış anlaşılmak istemiyorum ama onlar bile o kişinin gözünde biriniz çok uzun boylusunuzdur, diğeriniz kısadır gibi. Veya bunlar çok basit şeyler aslında hani onun dışında yaş farkı olabilir, din farkı olabilir, biliyorsunuz artık diğer kişiler olabilir. Boş tarafına odaklanmış, negatifliğe odaklanmış. O yüzden karar alamıyorum. Çünkü bu konuyu düşündüğüm zaman evet karar almak istiyorum ama o kadar olumsuzluk var ki diyor. Olmak zorunda değil. Bakın bu kişi şu anda böyle bakıyor. Akşam enerjilerini de alacağız inşallah. Attı ve bakın şu merkezde diğer kişilerin etkisi var. Kılıç üçlüsü çok net. Yani ya net diğer kişi var ya da hep söylüyorum ya çok fazla müdahale olan ilişkinize kişi olabilir. Bu kart boşuna gelmedi. Çok canım yandı ya da başkaları yüzünden çok canım yandı. Temkinli oluyorum diyen birisi var ve evet sabah bayağı tersinden kalkmış bu kişi.
Ama sonunda evet. Arkadaşlar umutsuz değil. Bakın büyücü bilinç altında var. Baskılar, yani sıfır umutsuzluk formatı değil. Ama çapa. Aile kartları sürekli geliyor arkadaşlar. O güzel. Çok güzel. Aa, bu da çok güzel. Evet. Yol mesafe olabilir. Buluşmak, görüşmek istiyor arkadaşlar. Şunları bir tutayım, güzel kartları. Açılmaya başladı. Şöyle tutayım. Bakın değnek kralı. Evet. İletişim sorun ise iletişim kurmak isteyen birisi var arkadaşlar. Burada iletişim gelir gibi geliyor. Hatta yazılı iletişimler olabilir. Zihninden sizinle ilgili geçen gerçek düşünceler dedim. Çok korkak birisi. Yani söyleyeceğim, alınmayın. Korkuya çapa atmış, bilinçaltı korkularına çapa atmış birisi var. O kadar çok korkuyor ki. O kadar çok belirsizlik var ki gece rüyalar görüyor, kabuslar görüyor. Yani biraz önce bir de şeyden de korkuyor. Kendinden ödün vermek bu kişiyi çok korkutuyor. Yani bu korkuların çoğunluğu aslında gerçek değildir. Kabuslar, bilinçaltı gözümüzde büyüttüğümüz konular, durumlar ve deste altına baktım mı ben? Ha, büyücü vardı, çok güzel. Burada ne vardı? Şimdi ona takıldım. Yol, buluşmak istiyor. Korkuya, neden bu kadar korkuyorsun? Evet belli ama. Ay, karar vermekten korkuyor arkadaşlar. Aynen bilinçaltı korkuları. Gözünde büyüttüğü korkular. Kendinden ödün vermekten korkuyor. Başarısızlıktan korkuyor. Yani neden korkuyorsun dedim. Çapa atmış, bir türlü karar vermekten korkuyor. Karar verdiği zaman dönüşü olmamasından korkuyor. Aa, pardon, ben burayı unuttum. Ay, o işte diyorum ya, bazen böyle açılımın enerjisinden bakar mısınız? Baykuş gelmişti. Ne var burada? Ay arkadaşlar çok fena birisi. Burayı unutturdu bize. Unuttuğumuz şey, bize unutturduğu kartlara bakın. Unutturduğu kartlara bakın. Kupa şövalyesi, kupa ası ve ay gıcıklık da yapıyor bu kişi biraz ya. Sizi mi deniyor böyle, sizin tepkinizi mi deniyor? Ve bununla ilgili bir bakın, netim diyor. Aşkla, evet aşkını gizliyor, zihin çalıştırıyor dedim. Gizlediği karta bak. Kendini kapatıyor.
Ve neyle ilgili karar vermekten korkuyor dediğimde en büyük korkusu neymiş? Aşkını ortaya koymaktan, aşkla ilgili karar almaktan. Çünkü aşk enerjisi sanki bu kişinin gözünü korkutuyor. Bununla ilgili yani diyor ki bakın aynı şurada belirtmiştim ya, aşkımı verdiğim zaman, duygularımı açtığım zaman duygularım var. Fakat bununla ilgili evet duygularım net. Fakat bunu açtığım zaman ki biz bunu unuttuk bakın burada, pişman olacağım durumlar, konular içine giriyorum. Ya da beni pişman ediyor, sevdiğime pişman oluyorum diyen, o yüzden bu durum karar alması gerekiyor artık. Fakat korkuya çapa atmış, aşkla ilgili karar almaktan korkan birisi var. Çok güzel geldi. Çok mutlu oldum. Bakın şu kartları da tutalım. Güzel enerjilerini alın. Evet. Güzel. Şimdi burada bir kule var ve şans. Biten arkadaşlarım var bakın. Şok yaşamışsınız. Birden bitmiş. Birden yani artık bitti mi korkusu da var burada. Ani bir olay yaşanmış, bitiş yaşamışsınız ama bu kişi hala şansımız devam ediyor diyor. Hala şansımız var diyor. Zaten şurada da gizlemiş bakın duygularını. Hala şansımız var, düzeltebiliriz formatında birisi. Neden bitmiş? Zaten siz biliyorsunuzdur da asıl sebebi. Ay, para konuları yüzünden bitmiş çoğu arkadaşımız için arkadaşlar. Nasıl bir cümle kurduysam. Parayla ilgili, işle ilgili bunu size yansıtmasa da bu konular yüzünden, yetersizlik yüzünden şurada da vermişti. O yüzden bitmiş. Ve diğer kişiler bakın. Diğer kişiler. Evet, gözünde burada yuva kurmak isteyen birisi var. Fakat diğer kişiler yüzünden bakın burada da bunu yapamıyoruz. Yuvayı kuramıyoruz. Belki de o alandan uzaklaşmanız gerekiyor. O zararlı kişilerden uzaklaşıp başka yerde işte yuvanızı kurmanız gerekiyor. Veya burada uzak mesafedesinizdir. Bir taşınma durumu olacaktır. Bunu yapamıyordur. Bunun dışında yani müdahil olan ilişkinizde çok da fazla kişi var açıkçası. Bazı arkadaşlarım için yine bunu minik bir parantez açtım olanlar, diğer kişi var ise net. Burada bir yuva, aile söz konusu ise bundan dolayı acı çekiyor ve korkularının belki de kaynağında burası var. Ancak bakın sizi çok beğenen, size hayran, yani resimlerinizde falan bakıyorsa kıyafet tarzınız, duruşunuz, sahip olduklarınıza hayran ve size jest yapmak isteyen birisi var. Yani size baktığı zaman, özellikle resminizi gördüğü zaman dayanamıyor sanki, zaafı var.
Ve biraz önce söyledim ya, bir kral var burada. Kral gibi eyleme geçmek isteyen birisi var arkadaşlar. Yazılı bir iletişim gelebilir. Sosyal medya üzerinden bir iletişim gelebilir. Değnek kralı gibi. Yaz mevsimi vurgusu var. Zaten yaz mevsimindeyiz. Burada bir iletişim gelebilir. Bir şeyleri açıklayabilir. Eyleme geçecek sanki birisi var. Kolektif tabii ki. Şimdi konuşturalım. Güzel verdi. Önce içimizi kararttı. Sonra bakar mısınız? Ne söylemek istermiş? Attı. Seni çok çekici ve güzel buluyorum. Önce üçlü ilişki tipleri için bu sefer tersinden diğer kişilerin oldu. Sizi çok beğenen birisi var. Bunu zaten açılımda da belirtti. Şurası attı. İki diğer kişilerin olmadığı ikili ilişki tipleri için en kısa sürede beklediğin gibi bir adımla geleceğim. Beni bekle. Bakın. Beklemenizi istiyor. Gelecek bu kişi arkadaşlar. Kolektifteki çoğunluk için. Ne diyelim? Hayırlısı olsun. Bir sonraki açılımda, yani akşam açılımında görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.